Bir gün yere bir damla bal düştü, küçük bir karınca geldi, tadına baktı ve gitti. Balın tadını çok beğenmişti. Bir süre sonra tekrar geldi. Bu kez biraz daha yedi. Gitmek istedi ama bal o kadar lezzetliydi ki bırakamadı. Sonunda kendini tamamen balın içine kaptırdı. Tamamen içine girince çıkmak istedi. Ama gücü yetmedi. Çırpındıkça daha da battı ve sonunda balın içinde can verdi. Oysa karınca sadece ihtiyacı kadar yese hayatta kalacaktı. Kelimelerin rengi der ki, dünya da tıpkı o bal damlası gibidir. İnsanoğlu eğer dünyalıkla yetinirse huzur bulur, kurtulur ama hırsla daha fazlasını isterse tıpkı karınca gibi içine düştüğü dünyanın cazibesinde kaybolur, zarar görür ve helak olur. Unutma, azla yetinmek hem dünya hem de ahiret saadetinin anahtarıdır.